Herkese merhaba arkadaşlar. YouTube kanalıma hoş geldiniz. Yeni bir görüntülerle yeniden sizlerleyim. Her an sizler için çalışıyorum. Her an yepyeni bir görüntülerle sizlere görüntülemek istiyorum arkadaşlar. Bugün de sizler için sevilen dizi oyuncumuz Güzeller Güzeli Birce Akalay'dan yepyeni görüntüler paylaşmak istedim. Umarım beğenmişsinizdir. Eğer sizler videolarımı beğenip bana destek olmak istiyorsanız Magazin Dűnyasi kanalıma abone olup destek olmayı unutmayalım arkadaşlar. Şimdilik benden bu kadar olsun. Sizleri daha fazla yormayayım. Yepyeni bir video ile yeniden karşınızda olacağım. Hoşçakalın arkadaşlar. Sağlıklı kalın, mutlu kalın, takipte kalın, takipsiz kalmayın.